Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Granny Hard Mode deneyeceğiz. Hard Mode'da bitirirsek de Lux Granny ikiye geçiyoruz. Hiç uğraşmayacağım Granny birde. Artık Granny bire veda edin arkadaşlar. Ee, Granny'lerde. Bu sezon hep kapıdan kaçacağız. Başka sezonda yapacağım. Anam. Neyse. Şey, başka sezonlar da yapacağım. Ee, onda yine şeyden başlayacağım ama. Granny birden başlayacağım ikinci sezonda. O da bu sefer başka kaçışı olur. Belki sezon yaparız araba kaçışı. Öyle. Buraya gelmesi gerekiyor şimdi. Abi hard mode'da çok hızlı değilmiş lan. Ben bunu çok hızlı diye oynamıyordum. Şimdi vurur muyuz? Vururuz. Al şunu abim. Daha bataryayı bulacağız abim. Şuradan kod çıkarsa çok sevinirim. Mükemmel. Niye burada şey yok? Lan ekstra lookları açık aç, aç açmayı unuttum. Arkadaşlar bir videoda böyle olsun o zaman. Buradan net karki. Karpuz. Bir seed. Ne alakam var? Ne ara gördüm be? Mal. Tamam. Sesi kısalım. Benim sesim sonra gelmiyorsa sikerim. Ananı küfürleri. Bak harbi söylerim ha. Tamam. Şimdi yukarı çıkalım, hemen bir seed alalım, kuşa verelim. Anne. Bakalım ne var bunda? Master Key tamir ettim. Tahmin ettim. Buraya gelecek ha. Emin olamadım ben. Green Saddle'ı saniyesinde takmak istiyorum. Oğlum bende hammer çıkıyor. Bende mi bu? Benim oyunda mı sıkıntı var? Bak oğlum, beni deli etme. Sikerim yoksa senin ananı. Kapıya sövdüm bu arada. Birine sövecek halim yok ya. Sadece kapı, kapıyı açacağız. Başka yere açarsam orospu çocuğu. Söverim. Ananı. Ölecek, öleceğiz, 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 öleceğiz. Dön, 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 dön. Kolunu gördüm amına koyayım.
En iyisi bu arada. Hep burada çıkıyor bir şeyler. Bak ne dedim az önce. Bu da takacağız. Koş. Şu an gameplay'ciler gibi lan. Değil mi? Aha. Tamam. Burada doğmuş bu. Şurada kitap vardı. Aynen. Gidelim bunu takalım. Çok şey uğraşmayız diye bir şey yok yani. Ya anladım be. İlla söylemem mi gerekiyor? Erkek sen gel. Bu arada e, bu telefonun markasını sorarsanız Poco, Xiaomi yani. Telefonun markası Poco arkadaşlar. Babamın eski telefonu bu. Babamdan kaldı bu telefon. Abi senin bekleyeceğim. Babamdan kaldı bu telefon arkadaşlar. Kal hadi be. Gerizekalı ha. Mal. Granny doğdu şimdi. Kim bilir nerede şimdi o? Hadi. Sen gelene kadar Granny doğdu ki. Ver. Gün üç amına koyayım. İki gün kaldı. Bitiremeyiz ki. Bitiremezsek de yine bana ne amına koyayım. Bitirdim sayarım. Bana ne? Kendi kanalım amına koyayım. Bu videoda var ya ne uzun oldu. Anasını sikeceğim ben. Sen artık bıraktın tamam. Allah Allah ya. Kaç saattir seni bekliyoruz amına koyayım. Amına koyayım sanki görmüyoruz. Orada değil mi o? Sonra götümüzü sikmesin gelip de. Ben onun anasını... Ben Japonya'ya gider. Bacağını gördüm. Nasıl bir çocuk bu, nasıl bir yaratık ya? Hard modda da bitiriyoruz kapıdan. Granny ikiye geçiyoruz, onda da kapıdan. Granny ikiye geçiyoruz, onda da kapıdan. Hep kapıdan kaçacağız ki sezon tamamlansın. Sezon yapacağım. Sonra diğer sezonda da Granny bir belki diğer başka ka kaçışlardan yani. Biz şimdi kapıdan kaçıyoruz. Diğer sezonda Granny şey olabilir yani. Granny kapıdan kaçış falan. Ne kaçış varsa değiştireceğim.
Bir süre Granny bir göremeyeceksiniz.
Eskiden ben çok korkuyordum. Bu açıyordu çünkü eskiden geri dönüyordu. Bak gördünüz mü?
Crossbow nerede? Buraya bırakmadık mı lan acaba? Aa! Neyse direkt açıp kaçalım. Bunun, bunun şakası yok. Tam gidiyordum, ananı sikeyim ya. Granny oynamaya oynamaya. Siktir git orospu çocuğu Granny.